Çocuk Dünyası T V.
Hadi çocuklar parka gidelim. Hayır.
Sabah oldu, güneş doğdu.
Kuşlar ötüyor, ne güzel bir gün.
Annem dedi hadi hazırlan.
Bugün parkta oyunlar.
Park gezisi ne güzel. Koşalım oynayalım hep beraber. Salıncak kaydırak top da var. Eğlence dolu bu diyar.
Arkadaşlar gülüyor neşeyle.
Koşuyoruz yeşil çimlerle.
Kelebekler uçuyor havada.
Mutluluk var her adımda oh.
Park gezisi ne güzel. Koşalım oynayalım hep beraber. Salıncak kaydırak top da var. Eğlence dolu bu diyar.
Gün biterken güneş iner tok.
Yorgunuz ama çok mutlu.
Teşekkürler güzel parkım.
Yarın yine geleceğiz.
Çocuk Dünyası T V.
Sevgiyle öğren, gül ve oyna.